Merhaba arkadaşlar, Arkana Yaslan'a hoş geldiniz. Bugün neler izledik, geçtiğimiz günlerde neler dinledik, birazcık onlar üzerine konuşacağız. Yani özetle neler yaptığımızı konuşacağız bu süre zarfında. Ben başlayayım başta. Ben geçtiğimiz günlerde bir film, iki tane dizi izledim. Dizilerin hepsini bitirmedim. Sadece bir tanesini bitirdim. Onun dışında bir podcast'e başladım. Hala devam ediyorum ona. Her gece onu dinliyorum. Bayağı güzel. Onun hepsini teker teker anlatacağım. Ee, ilk izlediğim e, film e, Alev Almış Bir Genç Kızın Portresi. Bunu daha önce bahsettim mi hatırlamıyorum ama bahsetmedim diye hatırlıyorum.
Senden duydum ama ben şey yaptım.
Anlamadım.
Senden mi duydum bilmiyorum ama ben duymuştum.
Hı, evet, yani daha önce e, çok izlemek istemiştim. E, o tarihte Uşak'ta yoktu. Başka sinemaya gelmemişti. Daha sonrasında başka bir ile gittiğimde gene denk gelemedim, izleyememiştim öyle. Ee, sonra internette bu süre zarfında düştüğünü görünce oturdum izledim. Ee, zaten uzun zamandır beklediğim bir filmdi. Ee, ve şey hani böyle hiç başından ayrılmadan e, o süre zarfında bayağı da uzun bir film, yanlış hatırlamıyorsam iki saat kadar sürüyor. Oturdum izledim, çok sevdim.
Evet.
Zaten dediğim gibi hani uzun zamandır beklediğim bir filmdi. Birazcık bahsedeyim filmden. Filmde evlenmek üzere olan bir genç e, kadının e, aslında e, hani ev, evlilik için bir portresi e, çizilmek isteniyor. Annesi hani bu şekilde uygun görüyor. O dönem malum fotoğraf falan filan da yok. E, yanlış hatırlamıyorsam on sekizinci yüzyılda falan. Yani hem tarihi bir film hem dönem filmi. Yani doğanda dönem filmi. E, bir ressam e, o genç kadının e, fotoğraf resmini çizebilmek için e, bütün gün, gün gün içinde onu gözlemliyor ve geceleri e, resmini çiziyor. Çünkü Heloise, e, yani genç kadın e, portresinin çizilmesini istemiyor. Çünkü evlenmek istemiyor. Bunu anlatıyor aslında. Bu süreci anlatıyor. Birazcık da işte kadın mücadelesinden de, ya tam kadın mücadelesi değil, kadın olma hali aslında. Ve aralarındaki il- iletişimi, ilişkiyi e, anlatan bir film. Güzel. E, böyle biraz daha durgun, sakin bir film. Yani çok böyle durgun, sakin filmleri sevmeyen insanlar için sıkıcı olabilir. Ama e, sahneleri ve müzikleri e, çok güzeldi.
Hı hı.
Zaten e, hikaye bayağı güzel. Ben çok sevdim. Onun dışında şey izledim. E, Into the Night'ı izledim.
O da bir e, altı bölüm müydü, sekiz bölümlük bir dizi aslında.
Hı hı.
Dizi ama çok uzun ya. Bölümler gerçekten e, nereden baksan elli dakika falan sürüyor. Çok uzun bitmiyor ama şey çok güzel. Yani uzun zaman sonra bayağı kitlenerek izlediğim e, tek dizi buydu. E, çünkü bilim kurgu. E, bilim kurgu seviyorum. Ve şey böyle biraz daha işte bütün hikaye şeyde başlıyor aslında. Adamın biri e, NATO, NATO görevlisi, işte NATO'da çalışan bir asker aslında. E, bir uçağa atlıyor ve uçağı kaçırmaya başlıyor, kaçırmak istiyor. İşte diyor ki batıya batıya doğru yol, yolculuk yapmak istiyor. Amaç da şu, e, dünya üzerinde güneşin doğduğu her yerde insanlar ve canlılık yok olmaya başlıyor. İşte meyvelerin tadı değişiyor, insanlar ölüyor vesaire. Ve gün güneş doğmadan e, sürekli bir ülke değiştiriyorlar aslında o uçakla. Tabii o uçak içerisindeki hayatları da anlatıyor doğalında. Böyle bir e, dizi. E, tabii efendim?
Çekici ya. Bayağı ilgi çekici bir şey konu.
Ben çok sevdim. Tabii Kurtuluş tabii ki yine Sovyetlerden geliyor. <laughs> Sovyetler bir sığınak yapmış kardeşim. Her yerde Sovyetler. Neyse işte e, spoiler oldu birazcık.
Şey ver verme.
Aşağıya belirteceğim spoiler var diye.
Evet.
E, böyle bir dizi gayet de güzel. Yani ben çok sevdim. Umarım ikinci sezonu çıkar. Netflix'teydi bu arada. Bir de e, dört sezonluk bir diziye başladım.
Hı hı.
Gitmiyor. Gerçekten <laughs> gitmiyor. E, bu arada şey, e, Into the Night e, şeyde geçiyor. Yani başlangıç olarak e, Brüksel'de geçiyor. E, doğalında Fransızca, yani Fransızca çok fazla konuşulduğu için orada Fransızca var. Aynı zamanda işte uçak içerisinde farklı farklı dillerden bir sürü insanlar var, ülkelerden. İşte Türk falan var mesela. Tabii ki de koymuşlar oraya bir Türk. Bir bakalım e, ne var? Osmanlı İmparatorluğu'ndan falan da bahsediliyor. Çok küçük bir, minnacık bir kuplecik bir yerde. Böyle bir dizi.
Evet.
Ee, birden fazla dil konuşuluyor. Bir anda böyle kalıyorsun yani çok fazla dil olunca. Ee, diğer diziye geçeyim. Diğer dizi de Outlander. Ee, o da dört sezonluk bir dizi. Gene Netflix'te. Ben ilk sezondayım. İlk üç dört bölümünü falan izledim. O da bayağı uzun, neredeyse bir elli altmış dakikalık uzunluğa sahip bir dizi. Aslında bir dönem filmi, yani dönem dizisi o da. Ee, yirminci yüzyılda e, bir savaşta hemşire olan bir kadının daha sonrasındaki gittiği balayından, yani çıktığı balayıyla birlikte e, ondan sonra başına gelen olayları anlatıyor.
Hı hı.
E, ve bir aslında e, zaman yolculuğundan da bahsediyor aynı zamanda. Yani yirminci yüzyıldan on sekizinci yanlış hatırlamıyorsam on sekizinci yüzyıla gidiyor.
Ee, ve bu sefer o yüzyılda içerisinde yaşadığı zorlukları anlatıyor. İşte mesela e, bulunduğu dönem kadınların biraz daha işte söz hakkının olduğu, kendini ifade etme biçiminin olduğu bir dönemken on sekizinci yüzyılda işte en basitinden argo bile konuşamıyor. Ya da işte eşinden şiddet görebiliyor vesaire. Zaten hali hazırda başka bir yerde evli falan. Bu zaten ilk bölümde çok rahat bir şekilde e, ortaya çıkıyor. Gayet güzel bir dizi. E, sadece tek sıkıntısı çok uzun olması ve İngiliz aksanı belli bir saatten sonra beni e, boğmaya başladı. Gerçekten kusacaktım artık. Böyle.
Konusu da bana çok hitap etmedi bana ya.
Aslında konusu, yani konusu çok güzel. Ee, böyle biraz daha fantastik tarih dönem e, karışık. Sadece filmde rahatsız eden şeylerden biri çok fazla sevişiyorlar ya. Arkadaş yani e, televizyondan izliyorum ben. Netflix ona bağladım. Oradan izliyorum falan böyle. Annem odaya giriyor, sevişiyorlar. Annem çıkıyor, savaş sahnesi. Babam odaya giriyor, sevişiyorlar. Babam çıkıyor, gene savaş sahnesi. Yani böyle sürekli bir e, çıplaklık, sürekli bir cinsellik var. Onun dışında kalan zamanda da ya çok durağan ya da işte e, o dönemin o döneme dair bir şeyler anlatılıyor. Tabii şey çok güzeldi. Mesela bir sahne, bir bölümde şey vardı işte o dönemdeki kadınlar eğer e, işte şifacılıkla, yani o dönem işte doktor olarak adlandırılmıyor. Kadın zaten hemşire bu arada. O, o döneme gittiğinde şifacılık yapıyor. Eğer birazcık e, şifa işte yetenekleri yüksekse, daha fazla insanları iyileştiriyorsa vesaire, cadı olarak suçlanıp yakılabiliyorsun. Böyle bir şey var.
Hı hı.
İşte bir tane kadın e, hamile olmasına rağmen mesela yakıldı falan böyle. Onlar biraz rahatsız ediliyor. İşte ne bileyim e, şiddet öğeleri çok fazla. İşte kırbaçlanma sahnesi falan var. İşte ceza yöntemi olarak. Yani tüyler ürpertiyor gerçekten ya. Böyle o kırbaçı vücudunda hissedebiliyorsun.
Ben, ya ben de e, aslında çok film izleme, film ve dizi izleme imkanım olmadı açıkçası bu hafta. Biraz yoğun geçti diğer işlerden dolayı. Ama e, yeni bir podcast keşfettim. E, Orta Oyuncular ismiyle Soru Cevap diye e, Ferhan Şensoy'un e, gelen soruları cevapladığı bir podcast var. Beşinci bölümü bu hafta yayınlandı. bir Mayıs'tan beri yapıyorlar aslında. İlk bölüm bir Mayıs'ta yayınlanmış.
Hı hı.
Keyifli. E, herkesin Ferhan Şensoy'a yönelttiği sorular üzerine Ferhan Şensoy işte kendine dair, tiyatroya dair, e, genel olarak yaşadığı Yeşilçam sinemasındaki anıları, oyuncularla olan anılarını falan her şeyi böyle rahatlıkla anlattığı çok da akıcı bir ve esprili bir dilin olduğu podcastler. on on beş dakika arasında değişiyor. İlk iki bölümü beş altı dakika. Sonra biraz gelen sorular ve ilgi artınca tabii on dakikanın üzerine çıkarmışlar son üç bölümü. Ama çok keyifli.
Aa, çok iyi.
Bayağı keyifli. Arkada müzik falan da var. E, işte Ferhan Şensoy konuşmaya başlayınca müziğin sesi kesiliyor. Dura, durunca müzik biraz arttırıyorlar falan. Tam böyle e, bir radyo programı gibi aslında. Bayağı da keyifli. Mesela bir oturduğun zaman iki üç şeyi rahatlıkla dinleyebiliyorsun. E, yani yarım saat kırk dakikanı rahatça ayırabiliyorsun sıkmadan, boğmadan. Bence güzel. E, ikinci olarak da aslında bu pek izleme, dinleme vesaire değil ama şöyle bir şey var. Yeni bir uygulama bu. Bundan bahsetmek istiyorum. E, hem kayıt olmak isteyenler olursa da olur.
Aa, merak ettim.
Aposto diye Aposto diye bir site var. E, bir portal. Aposto e, Duende diye bir bülten hazırlamaya başlıyor artık. E, bugün ilk, hatta bugün ilk deneme bültenlerini de yayınladılar. Çok basit bir şekilde e-posta adresini gönderip kayıt olabiliyorsun. Haftalık olarak her cuma günü sabah onda kültür, sanat, sinema, edebiyat, tiyatro, mimari vesaire bu tip alanlara dair yapılan röportajları e, mail olarak kayıt olan kişilere gönderecekler. Her gün, her hafta cuma günü.
Aa, çok iyi. Bunu da linkini aşağıya bırakalım.
Alanlara dair.
Hani belki kullanmak isteyen olur.
Kayıt olmak isteyen olursa e, yani çok e, şey hoş bir e, uygulama bence.
Aynen.
Bakayım bir tekrar. Tasarım vesaire buna dair de bir metne bakayım dedim de. Tasarım, dönemsel mimari, işte sinema, edebiyat, tiyatro, yeni çıkanlar ya da o an gündemde olan.
Peki kim yapıyor bunu?
Valla e, kişi olarak biliyor musun dersen bilmiyorum ama ben şeyden gördüm. E, Burak abi, Burak Abatay'a da buradan kendisine selam gönderelim. O da ekibin içindeymiş. Onun paylaşımında gördüm hatta.
Hı hı.
E, o şekilde yani.
Aa, o zaman bakılır ya.
Öyle bir.
Bir bakalım.
Evet. O da muhtemelen kültür, sanat ve sinema kısmında falan olabilir. Tam bilmiyorum tabii hangi görevi aldığını ama e, takip edilebilir.
Duende'ydi değil mi adı?
Bültenin adı Duende, sitenin adı Aposto. Portalın ismi.
Ha, ya çok tanıdık geliyor.
Ben
Bizim e, bu Duende Kolaj diye bir Instagram hesabı vardı bir arkadaşın.
Hı hı.
Acaba onun mu diye düşündüm. Emin de olamadım.
Neyse.
İzlerse buradan <laughs> aşağıya yorum yapsın.
Senin başka var mı bahsetmek istediğin?
Ha, ben bir de podcast dinledim. Ee, ondan bahsedeyim. Adı şey, adını sürekli unutuyorum. Uyku Öncesi Karanlık Masallar. İlk bölümünde, ya aslında birçok bölümde şeyden bahsediyor. İşte Mine Söğüt'ün e, Deli Kadın Hikayeleri diye bir kitabı var. E, oradan belli başlı bölümlerden oluşuyor.
Hı hı.
E, üzerine hani çizilmiş, yazılmış, e, her bölümü farklı bir seslendiriyor falan böyle. İlk bölümde yanlış hatırlamıyorsam e, Melisa Sözen vardı. Bakayım bir tekrardan.
Evet, e, kadın Melisa Sözen, adam Mert Fırat, evin ruhu Esra Ruşan, e, senaryo Gizem Kızıl, hikaye Mine Söğüt. E, ilk bölüm bu şekilde. E, ilk bölümün adı da İçinde Ateşe e, Yakın Bir Şey Olan Kadın diye bir bölüm. Birazcık böyle e, huzursuz eden e, hikayeler ve hani gece uyumadan önce dinleyince gerçekten hani uyku falan kaçırıyor. E, betimlemeler de işte sesler de ona göre seçilmiş. Ama e, güzel masallar.
Hı hı.
Gerçekten güzel masallar, güzel hikayeler var. E, tavsiye ederim. Ben özellikle e, ilk üç bölümü çok beğendim. Birazcık Melisa Sözen'in de etkisi var galiba. Bir de hani şey çok güzel işte Melis, e, Melisa Sözen diyorum, pardon. Mine Söğüt'ün e, Deli Kadın hikayelerinden çıkması çok güzel. Zaten çok güzel bir kitap. E, eğer o kitabı okuyup da beğenen arkadaşlar varsa hani büyük ihtimal bu podcast'i de beğenecektir.
Evet.
Öyle tavsiye ediyorum yani. Arkadaşlar e, bizim geçtiğimiz hafta e, dinlediklerimiz, izlediklerimiz, işte e, tıkladıklarımız <laughs> bu kadardı.
Takip et.
Evet, takip ettiklerimiz bu kadardı. E, sizin de herhangi bir öneriniz varsa işte bunu da izleyin, e, üzerine konuşalım gibi gibi yorumlarınız, yani aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Ee, dışarıya çıktığınızda mutlaka maskenizi takmayı unutmayın. Görüşmek üzere.